Herkese merhaba, ben Şevki Aslaner, Poligun Atış Kulübü'nün YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Aksa Arms'ın Extreme V S dört incelemesiyle karşınızdayız. Tüfeğe baktığımız zaman biliyorsunuz bu ikinci versiyon bir modeldir. Aslında Extreme V Pro olarak geçmektedir. Şimdi bu tüfeğin bende normali var, modifiyesiz hali vardı. Bu modifiyeli versiyonu diyebiliriz. Modifiyeli versiyonda ne değişiyor? Şimdi ben eskisini alayım. Aslında fark olarak çok ince detaylar var ve biliyorsunuz ki ben ince detayları çok seviyorum. Ön ray değişmiş. Ön ray Picatinny raylı gelmiş. Altında da klasik vidalı bir sistem var ve buradaki el tutamağını vidalı bir sistem bir şekilde takabiliyorsunuz. Onun dışında bu tüfek kutudan bu şekilde çıkıyor. Yani bir bu şekilde çıktı. Dipçiyi gördüğünüz gibi buradaki dipçik yanaklı uzatılmış. Normalde kısaydı. Pistol grip aynı. Tetik değişti. Tetikte normalde bir tetik boşluğunu alıyorsunuz ve ondan sonra tetiği düşürüyorsunuz ve oval bir tetik varken Pro modelde ise dik tetik geliyor. Yine dik tetikte de bir boşluğu alıyorsunuz, duvara geliyorsunuz ve patlatıyorsunuz. Namlu olarak yine kırk yedi santim bir namlusu var ve namlu kompansatörümüz de Pro modelde de normal modelde de var. Burada şok takımında bir farklılık var ön kısımda. Onun dışında farklar aslında çok fazla var. Yani sürgü düşürme mandalı, buradaki kurma kolunun kolu, ondan sonra boyası, boya seçenekleri eski modele göre kat be kat artmış. Onun dışında farklar böyleydi. Şimdi biliyorsunuz Benelli M dört çok pahalı, inanılmaz pahalı ama ben şunu gördüm. Aksa Crossfire Extreme V'de tabii ki de Benelli performansını alamazsınız. Çünkü arada neredeyse <laughs> onda bir, onda ikilik bir fark var. Ama siz de eğlence amaçlı alacaksanız, uygun fiyatlı bir Benelli klonu istiyorsanız kesinlikle ben Aksa Extreme V'yi tavsiye ederim. Benim zaten şahsi tüfeğim olduğu için uzun zamandır kullanıyorum. Çok fazla atış yaptım ve şu güne kadar bir rodaj istedi. Onu söyleyeyim. Yani kullanıcı deneyimi olarak rodaj istedi. Ama rodajı yaptıktan sonra şu an sıkıntısız bir şekilde atmaktadır. Üstüne optik olarak istediğiniz optiği takabilirsiniz. Tabii ki de kaliteli bir optik takmanız lazım. Çift piston sistemi olduğu için geri tepmeyi inanılmaz azaltıyor diyebilirim çift piston sistemi. Aynı Benelli'deki gibi. Tabii ki de tüfeğin duruşuyla alakalı veya kalitesiyle alakalı son söz yine zaten sizindir. Çünkü patron sizsiniz, parayı verecek kişi sizsiniz arkadaşlar. Ama ben şahsi görüşümü de şöyle söyleyeyim. O kadar para vermeye gerek yok.
İki tüfek de aynı fişeği atıyor. Şöyle tutukluk yapma oranı belki daha yüksek olabilir. Yani bunun için de de pompalı alacaksınız arkadaşlar. Yani güvenlik amacıyla kullanacaksınız ve aklınızda küçücük bir soru işareti var ise pompalı alacaksınız arkadaşlar. Ama eğlence amaçlı hobi atıcılığı yapmak istiyorsanız kesinlikle Türk klonları Aksa Crossfire Extreme V'yi kesinlikle tavsiye ederim. Pro modelinde bakalım performans olarak, tutuş olarak herhangi bir değişiklik var mı? Konfor alanını buradaki parçalar yükseltmiş mi? Ona bakalım. Şimdi isterseniz atışlara geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Muharrem geldi. Atıştan önce gözlük ve kulaklık.
Hoş geldin.
Önemli değil mi?
Tabii ki de kesinlikle.
Güvenlik önemli. Şimdi Muharrem, sen atış yapacaksın. Ben direkt sana veriyorum fişekleri. Sen bu tüfeği kaç atış yaptın? Ne kadar memnunsun? Bir kullanıcı yorumun ne?
Ben aldım. dört kutu attım.
dört kutu.
Ondan sonra
Tutukluk yaptı mı?
iki defa yaptı. O da şöyle bir şey. Benden kaynaklıydı.
Hı hı.
Çünkü ben biraz seri atış seviyorum. Arda arda trigger yapmayı.
Ve yeni bir tüfek, rodajı yapılmamış.
Tabii tabii bunu bildiğim halde ama dört kutu zaten çok değildi. İki tanesini de yaptım. Ay yok pardon. Kurulu şey kaldı, yarım kaldı. Bir tek o sertti. Bir onu kurdum.
Ha, tamam, o normal rodajda.
E, normal bir de tabii fabrikasyon çıkış bunlar test ediliyor da.
Evet.
Sonuç itibariyle ben biraz daha haşin davrandım. Ondan kaynaklı olabilir. Ama memnunum. Her gün atmak istiyorum ben bu tüfekle.
O kadar ekonomimiz yok.
Çok ciddi.
<laughs> O kadar ekonomi yok. Buyur. Yavaş at. Aşağı. Bitti. Bu senin ilk tüfeğin değil mi?
Tabii tabii. Yivsiz ilk. Çok güzel. Ben beğendim. Özellikle M-Lock olması, üstünün full Picatinny olması, önde sağlı sollu Picatinny ray gelmesi, ışıklandırma takabiliyorsun, aksesuarlarını, red dot optiklerini takabiliyorsun. Ama sadece ambidex özelliği kurma kolunda vardı.
Hı hı.
Solaklar için buraya da yapmışlar. Bu hemen çıkıp buraya da takılıyor.
Evet.
Ben çok beğendim. E, kamosu da çok güzel. Biraz, aslında ben biraz daha multicam tarzı yakın bir şey istiyordum ama biraz mavi tonu da var içinde.
Rengini sen mi seçtin?
Beğendim aslında. Biraz da hırçın duruyor benim gözümde. Bir de şu tuş bak, yakın detay alabiliyorsa
Evet. Aynen.
Çok hafif.
Ama çıt yumuşacık. Onu deneyim ettim.
O işte taktik dolduruşlarda hani hızlı bir şekilde şey yapalım diye, reload yapalım diye. Ee,
Artı bir bir tane fişeklik geldi içine. Bir tane şurada
aynen. Ha bu kutunun içinden mi çıktı?
kutunun içinden çıktı.
Aa bak bu iyiymiş.
Bu da kutunun içinden çıktı. Ondan sonra doksan derece dikey tetiği var. O da çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Çok güzel.
Benelli tarzında tüfeklerde, yani bu tip çift pistonlu tüfeklerde ilk defa dik tetik gördüm ve gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Tabii. Yani
Kompansatör gerçekten işe yarıyor.
evet.
Zaten bir önceki tüfekte ben sahibim. Önceki tüfekte de aynı aynen hiçbir fark yok.
Sende de var. Seninkisinde de var.
Ee,
Ben şunu fark ettim. Senin sadece şurada bu üst kısmı yok.
evet.
Atıyorum.
Buyur. Yavaş at.
Tek mi? Yok.
Yavaş at. Tüfek boş. Aa, kontrol et.
Boş.
Boş. Evet. Muharremciğim, tüfek hakkında yorumun nedir?
Ben tüfeğimi seviyorum. Deneyimleri de güzel. Birkaç sıkıntı yaşadım. O da ya fişek seçiyor ya da mekaniksel bir sorun olabilir. İnce bir tri var ya da şu an dediğin gibi rodaj aşamasında alışması lazım içi. Bakalım o zaman gösterecek neyi ama.
Şu an attığım fişeklerde hiçbirinde sorun yaşamadık. Gayet güzel de çalıştı diyebilirim. Ama konfor olarak, rahatlık olarak benim modelden daha rahat diyebilirim. Raydan tutması.
Senin modelde bana rahat geliyor.
Evet ama işte
Garip bir şekilde galiba bu ön handguard kısmı iri olduğu için olabilir ama elim büyük zaten, ben tutuyorum.
evet.
O bana çok ekstrem bir sorun yaratmıyor açıkçası.
Peki son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Güzeldi. Ben ya markayı da seviyorum. Ürettiği şeyi de seviyorum. İnce verdikleri burada detaylar vesaire çok hoşuma gidiyor. Ben de sonuçta biliyorsun tüfeklerle uğraştığım için airsoft silahları yapıyorum.
Evet.
Yani çok hoşuma gidiyor. Bu tarz şeyler arıyorum ben üstünde daha doğrusu. Ya detay vermeleri önemli.
Ben çok bayılıyorum ya.
Karşım.
Ya var ya, yani şu tüfek alınabilecek fiyat performans olarak en iyi tüfeklerden bir tanesi ya.
Şu an zaten değişik bir Extreme S dört furyası var piyasada.
Evet.
Nereye girsem bunu atıyorlar.
Amerika'da da var.
Birisi zaten biliyor musun bunu Benelli diye etiketliyor, sayfada paylaşıyorlar.
<laughs> Düşünün o kadar değişik konular var.
O da var yani. Birebir.
Ya Amerika'da bu modelin bir değişiği Otros Arms olarak satılıyor.
Sen söylemiştin bana onu, evet.
Ee, bu, o da Amerika'da olay oluyor. Hatta Benelli'nin fiyatına yaklaşmaya çalışıyor. Yani yaklaştı diyebiliriz. Yani o kadar kaliteli ve biz bunu çok ucuz alıyoruz.
Evet.
İlk defa bak, ilk defa dünyada pahalı olan bir şeyi ucuza alabiliyoruz.
Evet. Ya işte on iki kalibrede bence çok çok başarılı. Ben şarjörle sıcak bakmıyorum da çok ama bunlar on numara.
Evet.
Yatağı matağı çok güzel yani. Çoğu zaman burada tırnak veya parmak eti zedelenir, tıkanır.
Evet.
Başıma geldi ama bu yok. Güzel olmuş.
Crossfire S dört V Pro modeli böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.